Merhaba arkadaşlar, Ahmet Minecraft Survivor bölümünün yeni bölümüne başlıyoruz. Ee, dördüncü bölümdeyiz. Bu bölümde madenlere gideceğiz. Ee, bu arada evimizi geliştirdik bayağı. Ee, en son ben ağaç kesiyordum bu arada. Tamam, onu boş verin, sonra keseriz. Ee, ekran biraz parlayabilir çünkü öğlen vakti çekiyorum. Ee, bu arada yeni videolar atmayı düşünüyorum. Ama bilgisayara giremiyorum şu iki günden beri. Hala birinci bölüm var. Yorumları alalım var. Onda çok izlenme olmamış. beş izlenme. Ee, izleyenlere buradan sesleniyorum. Lütfen e, takip edebilirseniz çok iyi olur. Ee, neden takip edebilirseniz iyi olur? Çünkü takipçim artarsa daha çok video gelir. Daha çok seri gelir. Bu arada e, bugün tek başıma çektiğim için biraz zorlanacağımı düşünüyorum. E, gördüğünüz üzere şurada bir yeni bir evimiz var. Orayı çok değiştirdim. Girişini falan değiştirdim. Ana, kapıyı açık bırakmışız. E, şöyle bir balkon yaptım. E, çatıya bir yol yaptım. Çatıda kalıyorum çünkü. Şöyle bir e, yatak ve chestlerimiz var. E, daha chestlere çok bir şey koymadım. Ha, bu arada benimle oynamak isteyen varsa yine alfa kodunu vereceğim. Gelmeyi biliyorsanız gelin, yoksa yani şey yapmayınız lütfen. iki dakika olmuş bu arada video. Ne kadar hızlı geçtiğini tam bilmiyorum. Ee, tahtadan mı yapabiliriz? O zaman bir bakalım crafting table'ımıza. Heh, taşımız varmış. Ee, bir de ben bu videodan sonra size bir soru sormak istiyorum. Grafikleri yani H D yapmak istiyorum ben bazı şeyleri. Videolar H D olmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Videonun altına yorum atarsanız sevinirim. Çünkü bazı şeyleri yeni yeni öğreniyorum. Monster diyor. Nerede bu? Gavat ananı. Senin ananı avradını. Gördüğünüz üzere stickle dövüyorum. Ölmüyor.
Bu arada balkonuma düştü. Çıkamıyor. Çıkar da işte. Eğer yatabiliyorsak yatalım. Yatamıyorsak inip döveceğim. Geldi mi? Yok, gelmiyor. Dur bekle. Ağzına sıçtım seni, gel. Seni pislik şero kuru ananı. Lan! Ha, vurduk. Ee, bu arada ben yani yukarı katı şey kaplamayı düşünüyorum. Spiderlar giriyor. Arkadan şarkı sesi geliyorsa özür diliyorum. Mahallede çalan Allah. Hemen uyumam lazım ya. Ananı ya, bu nasıl bir şey? Nasıl bir merdiven yapmış? Ee, yine ben ekranda görünebilirim. O doğal bir şey. Hoppa. Ha, bu bölümde ne gidelim artık. Madeni diyeceğim ama e, madeni izlemek ister misiniz bilmiyorum ama çekeceğim. Çünkü madensiz zaten eğlenceli olmuyor. Bu arada elma falan git. Ana bir sürü şey varmış. Chest'e neden koymadım ya? Özür dilerim, yine çıkıyorum. Buraları tabii düzeltmeyi düşünüyorum. Böyle dağınık olmasını istemiyorum. Baksanıza. Ha, çıkalım. Bu toprakları tahtaya çevireceğim. Ee, bazen kameraya baktığım için zorlanıyorum. Ee, nasıl şey yapacağımı. Şu çiçekleri hemen dikeyim. Çiçekleri neden topladığımı sorarsanız e, çiçekleri çiçeğimiz kalsın. Çiçekleri bir balkona şey yapacağım, düşeceğim. Balkonda güzel görüntü yapıyor çünkü. Şu kapıyı alalım. Kapı şimdi işe ne işe yarayacak mı diye sormayın çünkü yarayacak. Yani ne işe yarayacak diye sormanıza gerek yok aslında. Şunu seçeriz yani, bir tane şuraya koyalım. Tabii şöyle eğer biraz geliştikten sonra buralarda bir bölüm daha yapacağım. O balkonu birazcık daha büyüttüğümde oraya böyle olmaz ki.
Oldu mu? Oldu yani bence. İyi oldu. Ee, şimdi artık madene inme vakti geldi. Canım gitsin, sorun yok. Anam bayağı gitti bu sefer ama. Ee, şimdi difficult'u kapatacağım. Niye sorarsanız. Difficult'u kapattığımızda daha çok e, neydi onun adı? Maden çıkıyormuş. Öyle duydum. Ee, denedim de oluyor. Ama galiba sadece e, Pocket Edition'da oluyor. altı dakika olmuş bu arada videomuz. Sıkılmazsınız inşallah.